Yok.
Teknik neyden?
Yok.
Neyse bu saatten sonra kaydedelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yani daha vuramayacak ama.
Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Ben bakmam. Mehmet öldü, şey öldü.
Sage ben.
Ya şöyle bir kapatırsan.
Var A'da adam.
Kapatırsan kanka Yunus.
Attım kanka.
C de var Yunus Emre. Kim lan Yunus?
Adam nasıl ben ölüyorum amına koyayım ya. Girdiler A'ya.
Dur bebeğim sonra. Birazdan dur. Efendim.
Oha ya.
Ye. Sordu soruya bak ya.
Sağ taraf.
Deli.
Kanka bence senin B değil de C'ye gelmen lazım veya A'ya kurulman lazım. Bu mal şurayı kapatsın da direkt dümdüz gidelim.
Ya kuruldu. Oğlum oynayamıyormuş ya.
Sage B'yi kapatır mısın? üç A yapın ya. Fark etmez. Ben tek dururum. Vermeyin saydı yeter.
Nasıl vermeye anasını satayım.
üç kişi tutuyorsun amcık. Bir zahmet verme.
Kanka sana dediğimde kapatsana yine buraya Yunus.
Şimdi değil. Eko'yuz herkes.
Kanka kapatabilirsin burayı.
Atıyorum bekle.
Ya şaka mı bu amına koyayım ya? Lan ölmüyor amına. İkisi bir tane daha var.
Kurtun bırak. Git al silah al.
Sana ne lan?
Al.
Ne var silah?
Vallahi kardeş bu şu var amınam.
Oo Vandal. Vandal var. Benim Vandalım yine bana geldi.
Döndü dolaştı buldu seni ha.
Tabi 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 tabi. Adam yüz kırk pingde dört vurmuş amına koyayım.
Ne yapmış?
yüz kırk pingde dört vurmuş.
Utan kanka o zaman.
Utanıyorum.
A kuruldu. Oğlum ben Yunus'u tek niye bırakıyorum ki? üç A'yı ne yapıyoruz?
Ben tek kalırım, tek kalırım.
Ben gidiyorum C'ye.
Dönsene Emoş sen de dön dön dön.
Eksi yüz yirmi
Ben de geliyorum.
iki düşürdüm daha sizde artık.
Gel gel benimle gel.
Sağda.
Sağda hemen var bir tane. Bir tanesi de site arkası.
kırk.
Basamadım biliyor musun? X'e basamadım.
Bekledim.
X'e basamadım.
Bekledim.
C'ye mi Z'ye mi neye bastım? Başka bir tuşa bastım orada. Hay Allah kahretmesin ya.
Çekemiyor takım, haberiniz olsun.
Eko düşelim Eko.
Burası var yine.
Yok. Ben döndüm.
Ya niye baktın ki bir daha ya?
Eksi seksen beş B'de var.
E koyduk, sıkıntı yok. Emoş atsana ya. İste kanka. Oy, Seyit can versene kanka ya.
Yunus C'de var. Git sen tamam.
Ben döndüm.
Tamam.
Ultisini açtım. Geliyor yine. İki geldi.
Orospu. Şu tepede bekliyor beni.
Solda Mehmet. Pinkli. Vurdun onu. Helal.
Window
Şaka mı abi, son saniye korusan sen ya. Mal ya.
Güzel bait. Ah be.
Abi korumuyor ki amına koyayım, çözüyoruz orada.
Saliseyle kaçırdı ha.
Son salise ya.
Hmm.
Ne ne kodumun önünü hiç çözememiş mi?
Ben geçeyim mi şu A'ya?
Gel.
C'ye geldik, C gelmiyorlar amına koyayım.
Emre sarsın atsana lan. Şunlara.
Dalalım mı?
Yo ben direkt yakma atacağım. Gerideyiz abi biz.
C var. C var.
Geçti kanka.
Ya abi mermi dolduruyorum. Bir.
B giriyorlar.
Neyse.
C mi B mi?
B girdiler.
Ya geri zekalı ya.
Kalan son oyuncu.
Memo istiyorsan A'ya git kanka.
Niye?
Ha, sen git A'ya. Ha, git git A'ya git, ben de C'ye gideyim.
Yok lan ben tek kalayım. A oynayacaklar bence.
Tek mi kal?
A oynayacaklar o yüzden dedim.
Tamam. Burası var.
Abi. Ya Simon içi Emre.
B'ye kurdu lan.
Aynen abi.
B'ye kuruyor, B'ye.
Ultim var.
Bekle Sage ulti atsın. Neyse.
Burada.
Helal sana.
Oyun şey Memo gel ben de C'ye gel kanka. Bu götler buraya gelecek bence.
Eyvallah kanka.
Deme bu. Bakayım adam atabiliyor lan.
Kim atabiliyor?
Kime?
Ben atamam. Ben
Ulaşamam kimse.
İyi tamam siktir.
Onu atarım kanka o istediğin silahı.
C var Yunus. Yunus koşuyorlar. İşaretliyorum adam.
Geldim kanka.
Koridor işte. Kapıyı açtı, kapıyı açtı. B'ye gidiyor. Var mı Yunus? Vandal alacağım.
Kanka ben duyamıyorum adam. Adam da yok piyasada. Al al. Ben koruyorum. O göremiyordum kanka onu.
Aman.
Kusura bakma.
Ayıp olalım.
Bir de burada.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım bir çıktım kanka. <laughs> Operatör.
<laughs> Soldaymış kanka, ben sağda geziyordum.
Aklım çıktı. Sıkıntı, sıkıntı yok hocam.
Oyun A.
Diyorsun. Okudu okudu.
Memo A'ya git sen. Ya da B'ye patlayacaklar.
Ben E'mi uzan şu ortaya bir yer atayım.
Üstlerine çök.
A P tutuyormuş.
Girdim.
Birine yüz, birine kırk.
Sage iste. O bana altmış yedi. Ben ultiyi basıyorum.
Ölme.
Var burası var. İki kişi var burada.
Meydan.
Bahçeyi kapatacağım.
Kendi kapattı. Kendileri kapattı oraya.
Nereye kapattı?
Arkaya, arkaya vol attılar.
Üç bahçe, üç bahçe, üç bahçe, üç bahçe. Bahçe kapısının arkasında çok.
Bırakın kolumda.
Helal. Jet lurk oyuncusu.
Burada burada burada. Burada.
O ben de gitmeyin.
Emre kapıdan geçiyor mermi. Soldan tararsan vururuz. Oradan değil lan, kapıdan, kapıdan, kapıdan.
Taraf değiştiriliyor.
D C.
Ne?
D oyuncu. Gel.
Ghost atsana.
Silah lazım. Teşekkür. Burası. Ultim hazır değil.
Piki alayım ben. İstiyor mu? Emoş.
Yok kanka.
Sen beğenmedin mi lan bunu?
Uğraşmak istemiyorum ya. Hızlı hamle, sert.
Vay amanım, derde bak adam.
Zıplayalım.
Yok kimse.
Var lan.
Sağa kaçmış kanka.
Abi kumda amına koyayım ya.
Amına koydum.
Oo, ben de en arkada bekliyorum abi.
Dikkat et. Solda da var.
Can var mı? Can var mı?
Yok canı.
Yani
Yok yok, sen yok, kullandım. Brime.
Arka var galiba ya. Arka var bir tane.
Burada Yiğit.
Ah be, Şerif alsaydım keşke, neyse.
Yiğit.
Ah. Dön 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 dön. Emoş, kanka şuradan sallasana bir tane kör ya. Sana zahmet.
Şuradan sallasam olur mu?
Biri Spike alsın.
Orada olur kanka, orada daha iyi.
Spike.
Kanka Spike unutmayalım ya. Sage dedim.
Adam arkamızdan.
İbneye bak. Bir de baktım ha oraya, o köşeye.
Tepede smoke arkası.
Adam aşağıda side backside'da.
Aa, arkadan da geldi. Arka var bir tane.
Arkada.
Nerede o? Last.
Backside.
Backside mi?
Burada burada.
Backside diyorum şey ya. Bizim geldiğimiz taraf. Backside.
Otlar mı almış lan bunlar? O manyak ha bunlar.
Bizim malı aldı ya.
Çekmiş. Çeken yok mu? Ha yok galiba adamlar çeken. B pushlayalım bence. İyi silahlarımız yok. Ama Yunus.
Bununla B mi oynayayım?
Onunla sen oyunu.
B oynamayalım. Ya C ya A yapalım.
Ya yavaş oynayalım yavaş.
A B.
A.
Yavaş kanka. Dağılıp dağılacağız.
Ama C'ye de gidebiliriz kanka, belli olmaz.
Bomba geliyor bak.
Arka var arka.
Sola dikkat.
Oynamayın oynamayın.
Bu solda büyük ihtimal bu sefer de.
Dur bekle.
Çıktım.
Çok low o.
Garden.
Arkanız var.
Cam var mı Sage?
Nerede adam?
Eyvallah.
Adam.
Gekko yüz otuz iki, yüz otuz iki vurdum.
Bahçe bahçe. Dönüyor bizim buraya.
Helal. Vandal kanka. Emoş solda olduğunu bilmiyordum bu arada kanka. Sağda olduğunu biliyordum da.
Fark ettim zaten, bakıyordum da etrafa. Elimde skill'le yakalandım ya.
Yunus atsana bir tane ya sakso. Adamları sakso çektirerek. Gelin ben C oynayalım. Ne diyorsunuz?
O zaman şuradan pikler de vur abi ya onu.
Tamam.
Şuradan flash atayım mı?
Bekle, yok yok atma hiçbir şey.
At pikleyelim o zaman.
Yavaş oynayın. Bir anda pikleyeceğim ben. Temiz pikleyeceğim.
Kumda olabilir yine ibne.
Göremedim.
Ben de göremem.
Kuma bakıyorum. Kumun solundayım ben. Sağa baktım, yok.
Sağ. Sol temiz.
Oğlum girmeyin benden önce ya.
Orospu çocuğu ya. Amına kodumun oğlu ya.
Helal.
Tamam.
Gel gel.
Aa.
Oo ben deldim geçtim, gel sıra sende.
Aa.
Daha fazla izleyemeyeceğim.
Aa. <laughs>
Ya Yunus o seslen amına.
Kanka gel değiştirek.
Adam vuramıyoruz. Var onu yapalım.
O bayağı sevdiğim şey.
Ne?
Kendini senden mi bu skin var mı bu? Yani senden mi bu skin?
O şeydi kanka birimde.
Ha.
O ne lan?
İyon.
Çocuk Türk değil ha galiba.
Site arkasına geçeceğim ben. Bir gelin bakayım. Yakın bekle. Kör oldum amına. Sol taraf yok. Oo site iki tane var.
Can var mı seç?
Sage bomba sende.
Ee ben görmedim adam.
Ben de görmedim ki, bir tane yalandan gördüm.
Ben adam görmedim ya. Bir tane gördüm. Kılavu gördüm.
Ben bir tane gördüm, onu vurdum.
İste iste. Heh. <clears throat> Emoş sat onu istesene. Adama gitsin para, bende steklenmesin ya. Gelin C yapalım, kafaları karışsın ama.
<laughs>
Bir oraya bir buraya.
Nasıl oyunlar ama.
Orba alınca ultim geliyor.
Benim de ultim geliyor.
Bekleyin. Ben girmeden oynamayın.
Ben arkadan oynayacağım.
Amına bizi kör ettin. Arkaya trap attım. Kapıya attım.
Okay.
Arkaya bir de kamera attık mı? Tamamdır. Ölen var mı nerede? Al. İp alalım. Arka iki Yunus. Arka iki.
Peki. Rica ederim.
Şurada. İkisi de arka. Solda sol. Sol.
Ay kafasına inmişim lan. Adamın kafasına inmişim. O da iyi.
Ultim var, girelim. B'ye gidelim abi.
Hadi B'ye gidelim o zaman.
Hadi be. Ben de ulti atacağım amına koyayım.
B, B.
Direkt laps diye.
Kanka arkada nereye atacaksın?
Ortaya.
Atma bence, giremeyiz. Sen şey atsana Yunus, sen buraya atsana.
Oraya gerek yok.
Ulti oraya almıyor çünkü beni.
Şu
Koş ya amına koyayım ya. At at.
Nerede lan Sage?
Oturun.
Arka var bir tane. Bizim base'den geliyor arka.
arka var.
Oğlum.
Helal oğlum ha. <laughs> Matematik Q attı.
Diyorsan.
Tabii matematik C'yi de attı yere. Ama matematik yaptın ya kanka matematiği.
Ama kanka ben şimdi adam geliyor mu gelmiyor mu bir şey yapamadım.
Ama matematik yaptın sen.
Oğlum bir yukarı çıkayım dedim.
Yanmadı ama olsun. <laughs>
Sage'in slow'una yakalandım. Emre'nin C'sine yakalandım amına koyayım. Kaçamadım da.
Hayır mal.
Kanka bir de kaçamıyorum. Sage'in slow'u da var.
Arkadan çok yedik ya.
Claw kötü çar abi.
O senin, onu senin mi lan?
Ölünce smoke atmayacak.
İ- İste bakayım.
Ne istiyorsun? Asil Phantom da var. Vandal.
Ya Van, Vandal at. Phantom'u ne yapayım? Phantom gay miyim oğlum ben Phantom oynayacağım. İste.
Yani var para ya da al.
Lan dokuz K olacak benim. Gelin ya buraya gelelim. Hadi. O vuramıyordum lan.
Onları al.
Sola dikkat.
Window.
C T ikisine.
Vurdunuz onu.
Asiktir. Burada adam.
Kapanışı ben yapamadım. Olsun.
Olur öyle.